Merhaba dostlar. Bugün sizlerle EFootball iki bin dörtte bir vs bir kapışmaları serimizin on ikinci bölümüyle karşınızdayım. Yanımda Melih var. Melih kanalından. Hoş geldin kanka.
Hoş buldum Enes.
Evet arkadaşlar, bugün e, çok farklı bir şey yapacağız. Hatırlarsanız daha önce EFootball iki bin dört mo-, e, yayın, yayınında a-, arkadaşım Melih ile beraber e, ortaklaşa maç yapmıştık. Şimdi aynısını eFootball'da yapacağız arkadaşlar. Eğer daha fazla e, EFootball iki bin dört bir vs bir kapışmaları serimizin gelmesi istiyorsanız bir önceki e, kapışmaları izlemesi sağ sürprizi. Şimdi lafı fazla uzatmadan maça geçelim.
Evet arkadaşlar, hazır verelim. Enes'le beraber yani e, P E S ekip çekeceğiz. Ortaklaşa e, Enes'le beraber aynı takımda olacağız arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi e, futbol yapay zekasına karşı inanılmaz bir maç atacağız.
Evet.
E, benim takımdan oyuncular verecek, Enes'in takımından karma oyuncular verecek. Karma bir takım kurup aynı takımda ilk defa çekeceğiz. Yani ilk defa bu video çektiğimiz için bomba bir like bekliyorum e, videoya ve benim kanalıma da aynı videodan çekeceğiz arkadaşlar. Bir ortaklaşa videosu. E, o videoyu da gidip mutlaka izlemenizi öneriyorum.
Evet.
Evet, şimdi kadroları verdi bakalım.
Bu arada arkadaşlar kanalımda e, on ikinci videosu oluyor bu.
Benden kimleri, Enes'ten kimleri verdi?
Oo.
Evet.
Bana hangi oyuncular verdi?
Evet. Enes'ten Maguire, Ferdi, Musiala, Candreva, Arda, Enner Valencia, Casemiro, Ronaldo, Neymar, Livakovic, Anderson. Arkadaşlar benden Casillas, Mateus, Ruben Dias, Barella, Gvardiol, Eder Militao, Mbappe, Messi, Iniesta, Nkunku, Heung-min Son ve Dybala geldi. Hazır verelim.
Bu arada benim benim oyuncular
Bu oyunculardan karma bir kadro kuracağız.
Bu arada benim oyuncular iyi mi sence kanka?
Güzel kanka, güzel oyuncular var. Candreva var, Musiala var, Arda Güler var.
Evet.
Bu arada Bayern Münih stadında oynayacağız. Allianz Arena'dayız.
Hmm. Evet, maça başlıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar kadro, kadro, kadroyu, kadroyu ben dizeceğim. Haydi bakalım. Evet Enes, inşallah kazanırız. Aynı takımdayız. Evet, süper bir kadro verdi.
Hmm.
Tamam, başlayalım. Kadro, kadromuz güzel. Son var, Mbappe var, Messi var, Enes, Nkunku, Iniesta. Süper oyuncularımız var. Haydi o zaman geçelim. Ben de hazır veriyorum. Kalemiz Casillas var. Enes'in Enes, Enes'ten de Ferdi Kadıoğlu verdi. O da ilk on birde.
Evet. Benim takımdaki yerde tek futbol oyuncu mu?
Evet. Diğerleri hepsi benim takımdan geldi.
Ve Ha.
Hadi bakalım ortaklaşa maç.
Başlıyoruz.
Evet.
Ortaklaşa Enes'le aynı takımdayız. Bakalım rakibe kaç gol atacağız Enes. Enes baba saplıyor muyuz bunlara?
Evet. Fenerbahçe ve Sarı F C'ye karşı ve ortaklaşa rakip, rakip değil de beraber yapacağız.
Enes, Enes sen hangi e, renksin onu söyle. Ben maviyim. Enes de kırmızı.
Ben sana attım kanka.
Enes'ten güzel pas. Enes attım kanka sana. Git Enes. Vur Enes. Vur Enes vur.
Aa, atamadım.
Evet oldu.
Ya.
Enes, Enes kaçırdı arkadaşlar. Kaleci Donnarumma.
Vallahi kaçırdım.
Ama yaklaştık.
Vallahi kaçırdım ha.
Güzel güzel Enes güzel.
Ama yaklaştık, çok yaklaştık ha. Çok yaklaştım ha.
Kanka Enes'ten bir orta bekliyorum. Enes şu Mateus'a doğru kes kanka bak. altı numaraya. Tamam o da olur. Enes gönderdi. İndirdik. Vur. Oh. Olmadı. Gir Enes araya gir.
Aa.
Ya. Hocam ne var ya? Bak Enes babayı delirtmeyin ha.
<laughs> Kanka ya.
Aldım. Enes git. Enes.
Lan.
Ya.
Hayır ya. Ulan o da beni müdahale ettiler ha.
Ya bak Enes babayı müdahale ederseniz vallahi sizi havaya uçurur ha. <laughs> Enes iyi oynuyoruz iyi hadi kanka. Güveniyorum sana.
İnşallah.
Artık yeneceğiz şunları, yeneceğiz.
Ha.
Aldım Enes. Gör beni.
Hayda. Yine onlara gitti top.
Enes'in pası geçmedi arkadaşlar. Enes kırmızı renkten at kanka pasını.
Ha.
Enes'ten güzel pas.
Attım.
Gidiyorum. Enes gördüm seni. Pasını at kanka, vurdum. Aa!
Hayda.
Enes güzel anlaşıyoruz ha bak. Pompa yani Enes.
Vallahi aynı öyle.
Pompa pompa.
Aynen kanka bak güzel anlaşıyoruz.
Kanka gönderdim sana bak. Vurursun Enes.
Hoppa.
Ah. Kanka şunu kaparsak aldı, aldım Enes onu sak.
Yapıştı. Ya taç oldu.
Bak Enes Enes baba karlı havada hepiniz havaya uçurur. Abi bu arada karlı havada oynuyoruz. Evet.
Evet aynı öyle. Ben demin onu diyecektim.
Kaptım.
Hadi kanka atarsın. Hadi kanka atarsın ve hayır.
Aa!
Kaçırdın. Niye kanka?
Kanka nasıl kaçtı?
Kanka orada iyi iyi güzel yaptın ama. Ben sana o kadar söylüyorum.
İyi sürdüm topu ya. İyi sürdüm.
İyi sürdün ha.
Ama atmalıydım onu ya. Aha hadi.
Ya ah kayış kaptı.
Ama kanka saha çok kayıyor karlı olduğu için.
E aynı öyle ya.
Baksana ya bu nedir? Aha Enes kaptı arkadaşlar. Enes'ten güzel pas. Enes aferin oğlum. Haydi Mbappe!
Hayır yine gole kaçırdık anasını ya.
Ya bak, bak Mbappe seni var ya. Seni, seni, seni ana sosunun arana varırsan seni var ya tosunların kralı yapar ha. Kanka hadi oğlum, hadi Enes, bas oğlum, bas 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 Enes bas. Enes bas kanka bas. Alırsın kanka. Oha Neymar'a bak. Aa!
Ah.
Of! Enes tut. Kanka gol yemeyelim. Hayır. Hayır.
Ah. Az kalsın gol yiyecektik ha.
Oh. Kanka armutların armudu Lewandowski kaçırdı.
Benim kaleci şimdi Livakovic galiba.
Abi hayır ya. Aha Enes aldı topu. Enes aferin oğlum. Enes'ten müthiş pas. Enes. Yaz bunu Enes. Bitir Enes.
Ve gol!
Gol!
İşte budur! Gol attık arkadaşlar, işte budur!
İşte bu. Takım oyunu.
Vallahi işte budur ya.
Takım oyunu.
İşte budur, attım golü.
İşte bu. Enes attı. Asist, asist benim.
Vallahi at.
Asist benden, Enes gol.
Evet.
Kanka çok iyi attın, tebrik ederim. Ama şunu yemeyelim.
Eyvallah.
Dikkat. Dikkat dikkat. Hayır.
Yalnız mod benim hoşuma gitti ha.
Kanka ortaklaşa e, arkadaşlar beğenirse devamını çekelim. Benim de çok hoşuma gitti.
Aynen öyle.
Aha Enes.
Sana attım kanka.
Enes de. Enes gidiyorum kanka. Hadi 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 Mbappe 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 geçsin rakiplerini Mbappe Mbappe.
Ya.
Oh! Enes atıyordum. İnşallah atacağız. Bir tane daha atacağız. Hadi.
İnşallah inşallah.
Kim korneri kullanıyor? Ben kullanıyorum. Enes yanıma doğru gelsene kanka. Bir tane adam seçip. Yanıma doğru gel. Sana pas atacağım Enes. Geri bana at, tamam mı?
Attım.
E, abi offside.
Ya. Ay bu neyse offside ya? Haksızlık bu.
Abi harbiden offside yok.
Evet. Bu neyse offside ya?
Ya ha ya senin gibi hakemim ben top.
<laughs>
Arkadaşlar dakika yirmi sekiz Enes, Enes Tosun'un golüyle bir sıfır öndeyiz.
Aynen öyle.
Enes alırsın kanka onu. Alırsın Enes. Hayır Enes. Vur.
Ah, aşağı direkten döndü.
Oh.
Direkten döndü.
Direkten döndü, yemedik. Kanka kaptım topu. Enes sende oğlum o. Aa taç.
Aa, taç oldu.
Kanka çok şanslıyız. Vallahi var ya yiyorduk.
Canın sağ olsun, ben çekerim.
At kanka.
Attım sana gene.
Evet. Haydi Behlül.
Yine sana pas attım ama atamadım. Yine onlar kaptı.
Kanka kaptım.
Attım sana. Enes.
Ya tam da atıyordum var ya.
Hayır.
Gene kaptılar anasını.
Ya arkadaşlar bakın Behlül'ü delin, delilendirmeyin.
<laughs> Ha, güzel bir müdahale.
Aha Enes müthiş pas attım sana. Gönder kanka, adamsın Enes.
Attım.
Enes attım sana. Enes git. Enes sakin ol kanka, atarsın.
Ya hayır ya.
Hayır ya.
Bu sefer kaçırdım.
Abi, Enes bu sefer kaçırdı Mbappe'yle.
Vallahi Mbappe'yle kaçırdım he.
Mbappe. Çok güzel geldik. Aha. Hayır.
Ya yine kaleci kaptı.
Kapıyı. Enes sende oğlum o.
Hoppa, güzel.
Yapıştı. Ay Enes tut kanka onu.
Ah!
Oo!
Benim kaleci güzel tuttu ha.
Kaleci Casillas.
Kalecimiz güzel tuttu.
Casillas.
Kalecimiz gene güzel tuttu ha.
Evet. Vallahi Lewandowski atıyordu. Kanka içeriye alsan.
Tamam.
Orta açacak. Vurdu.
Hoppa! Kafa vuruşu.
Hayır.
Oha!
Oh! Çizgiden çıkarttık Enes. At kanka bana at. Enes adamsın.
Attım.
Enes. Kanka sol, sol tarafı gördüm.
Ya.
Hayır. Geçmedi pasım ya. Kanka. Eee, Delindirme bak.
Aha.
Aha Enes. Enes'ten iyi bir pas olmadı.
Ya. Yine olmadı.
Enes de. Aha Enes tutar mısın? Tutamadık.
Aa, taç oldu.
Arkadaşlar top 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 çok kayıyor ya.
Ka
Yani şimdi e, Enes Enes de size kayacak ya.
Kanka karlı modu sen mi yaptın yoksa bu kendisi mi oldu otomatik?
Karlı modu ben yaptım.
Ha, keşke yapmasaydın.
Bir dahaki bölümde karlı yapma kapmayız ya.
Yoksa ha evet. Bu arada bu arada arkadaşlar aynı kanalı aynı video, aynı bu modu e, main kanalında da oynayacağız.
Ama gol attık en azından.
Onu da bilgisini vermiş olayım.
Evet Enes at kanka.
Ah.
Bu arada kırk beş artı üç. kırk yedi kırk sekiz oldu. Bir dakika kaldı. Al Enes.
Aha.
Enes at onu. Hadi Enes.
Ya.
Hayır. Abi bir sıfır.
Ve ilk yarının sonu.
İlk yarı Enes'in golüyle bir sıfır.
Evet.
Evet puanlar Enes altı yüz yirmi dört puan. Ben ise yedi yüz altmış bir puan yapmışım.
Aa. Evet.
Arkadaşlar oyuncu değiştirelim biraz. Tamam değiştirdim.
Ha.
Barella ve Dybala aldım.
Ha. Dybala. Ha evet, gördüm şimdi.
O zaman hazır verelim. Enes ikinci yarı saplıyor muyuz?
Saplıyoruz inşallah.
Pompa pompa yani ha.
<laughs>
Kanka hadi. Hadi Enes. Enes'ten bir gol daha bekliyorum ben. Bakalım kaç kaç bitecek.
Kanka tut onu. Enes sende oğlum o.
Well, facing up to his adversary, this is a formidable matchup.
Kaptık.
Well, sure he hold up play quite as much as he did.
Enes attım sana. Gör beni kanka.
Ya ah.
Hayır.
A couple of his teammates were
Aha.
Sen de.
very annoyed.
Messi. Hayır.
Ay be.
Stop.
Kaleci gene tuttu.
Kanka kaleci, rakibin kalecisi dondurma ya.
<laughs>
Fenerbahce come out this half so
Kaleci dondurma. Hayır Enes. Enes. Gol Enes.
Hayır, yine gol yiyeceğiz. Ah, direkten döndü. Vallahi direkten döndü ha.
Arkadaşlar ikinci kez direkten dönüyor Enes, farkında mısın?
gets it.
Evet.
Oha, şansa bak.
Vallahi öyle.
Donnarumma,
Arkadaşlar Enes Baba okumuş.
Aa, yine yine taç oldu. Yine taç oldu.
Enes Baba abdest Enes Baba abdest alıp gelmiş.
<laughs>
Kanka at pasını. Süpersin Enes. Hayır.
Ya gene aldılar ya.
Mateus,
Ya ben başlayacağım buraya.
<laughs>
looking for
Abi hayır, hayır.
Oğlum bir türlü kurtulamıyoruz bundan.
behind.
<laughs>
He's found the way through.
Kanka Ronaldo, Ronaldinho geliyor, Ronaldinho geliyor. Enes dikkat et.
Gol yedik ya.
Really well taken goal. Well, listen, the right
Enes bir bir yaptı rakip. Ronaldinho Gaucho.
Berabere durun ya. Gol, gol yedik.
lightness of step, the
Arkadaşlar Enes'le gol yedik maalesef. Ee, çok geldiler ya.
I'm not making any apologies, but I was willing him to supply the finish, and he came up.
Heh, yine attım sana. Ah.
Enes.
La.
Hadi Enes.
Ah, yetişemedim.
Fenerbahce grab the equaliser, and we are
Hadi oğlum bas Enes. Önde bas, önde.
Peter out before a ball was kicked, and uh, I still haven't moved.
X'e basılı tut. Haydi oğlum. Şöyle.
Alexander Arnold, Messi,
Enes dikkat edelim kanka. İki yemeyelim. Aman aman Enes. Enes gir onun ayağına.
Ha.
Adamsın Enes.
Mbappe, yeah.
Attım sana Enes kanka. Sen de beni, beni gör Enes. Süpersin.
Ya yine gol, yine yine oldu ya.
To step up or drop off.
Yine kestiler topu. Neymar. Enes Neymar'a dikkat. Hayır hayır.
Ya.
Hayır. Enes.
Yine gol yedik anasını ya. iki bir şu anda kaybediyoruz.
Enes yeniyorduk az önce ya.
There's a chance of being caught like that when you surrender the football.
Evet.
Ya başlayacağım böyle şaha.
Ya. <laughs>
Well, this is what we've been waiting for.
Enes sana attım.
Ya.
Hayır.
The opposition, you can see their manager
Ya kanka paslarımız niye böyle çok kötü gidiyor?
calm down, and they'll need to do that pretty quickly.
Allah'ım yarabbim ya.
It's composure for
Ya bak. Ya Enes yine geliyorlar.
Neymar gets into some space.
Oha.
Ah.
<laughs>
Güzel kurtardım.
Helal Enes.
Vallahi güzel kurtardım.
Kanka çok dikkat edelim de gol yemeyelim. Enes uzaklaştır onu.
Hoppa. Aha.
Enes süpersin.
Sudden change.
Git kanka. Git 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 git. Ben sürüyorum topu Enes. Sen kaç.
Purposeful.
He's tried one!
Ya.
Hayır ya.
Another.
Enes yine tuttu kaleci.
Rakibin yine kalecisi çok iyi ya.
Aha. Enes.
Ya offside.
Oh ya.
Offside.
Offside. Ya offside, offside'e başladım ha.
Yine offside ya.
Kanka bu gidişle Allah umarım yenilmeyiz.
İnşallah bakalım.
Ruben Dias.
Ya ilk defa çekiyoruz. Normal arkadaşlar.
Evet, bu modu, bu modu ilk defa çekiyoruz ha.
Press.
PlayStation'da ilk defa çekiyoruz. At kanka. Enes bir yanlış yere attın.
At.
Hayır aldım. Attım sana kanka.
Space and
Bak gör beni Enes. Tamam sakin kanka, geç içeri.
so much time and space here.
Enes vur.
Ya ya.
Militao gets it away.
Oğlum bu rakip çok güçlü.
This is exactly the approach they have to take now.
Kanka Enes.
Well, the question now.
Aa,
Aa!
For the free kick.
faul yaptım. Ben yaptım ha faulü. Faul bana sayıldı.
E, Enes adamın ırzına geçtin.
Evet. E, faul yaptım işte, bana sayıldı. Hatta bak altta görebiliyorum yazıları.
Evet. Evet evet. Aha kanka at bana pasını. Enes'ten iyi pas.
So.
Ya.
Lan kaleci kaleciye döndü. Korkak.
<laughs>
That's really
Kanka şunu alırım artık ya hadi. Aa.
Yalnız bu, yalnız bu rakip de işte fena değil.
Hayır.
He's onto this.
Rakip iyi oynuyor.
On the firm side.
Hayır.
Ah. Az kalsın gol yiyorduk ha.
Kanka kanka bak bir tane atarım uzatmalara gitsin hadi.
Well, for me, he seems to he does look the most likely to grab that second goal cushion.
A aynen öyle ya. <laughs>
Ya şu osur osuruktan rakibi yenilmeyelim. E, indir Enes.
Kanka bir daha o bir daha o edeme bak.
Alexander Arnold.
Kanka vallahi çok sinirlendirdiler ama.
Ronaldinho.
Ee, sen de haklısın ama.
To lose out here, not against this.
O, ya.
Ya. Ya. Enes.
Ha ya yine aynısı oldu.
Kanka.
Ah.
They gave it away.
Ah.
Enes at pasını.
Attım.
Oh, super ball.
Hadi oğlum hadi.
Ve gol! İşte budur.
Gol!
İşte budur, golümüzü attık sonra ya. İşte budur. İşte budur.
Messi!
İşte golümüzü attık ya.
There just wasn't much of a gap to begin with.
İşte arkadaşlar golümüzü attık ha. Melih kanka helal olsun sana.
Drive and
Tebrik ediyorum.
Evet bit Enes'in pasında bu sefer ben attım.
really.
Bir Enes attı bir ben attım arkadaşlar.
Evet. Vallahi öyle ya.
Ama Enes dikkat! Enes dikkat! Enes dikkat! Enes!
Ah.
Well, that was nice, but not quite the end product required.
Kanka yiyorduk ha.
Tahmin etmiştim ama atmayacağını. Tahmin etmiştim. Bileydim ben böyle olacağını.
Bileyim ben böyle olacağını ben hazır baba.
Kanka hadi. Bak üçü de atalım Enes hadi.
Hadi üç yapalım, ne olur üç yapalım.
He is through here.
Ne ol?
Enes iki iki yaptık bak hadi.
Here's Ronaldinho.
Kanka iyi defans yap.
Ne olur üç yapalım.
That's uh,
Ya faul yaptın kanka sen.
there could be.
Evet evet ama bir şey olmaz.
But for now, the referee is keeping his cards in his pocket.
Şimdi sen faul attın.
Vallahi.
Ama ilk golümüzü attık ha. Ya ikinci golümüzü attık.
Evet bir Enes attım ben attım. Enes hadi.
Ha.
You wonder if that's it now.
Geliyoruz. Çık Enes çık.
There may be one opportunity, Peter, for a late, late
At pasını kanka bana.
Ya yine
signal.
Şimdi biraz
aldılar ya.
geç kaldık.
Over to the left.
E, kanka dikkat dikkat Enes.
Has it out wide and it's
Müdahale edeceğim şimdi onu ben.
Kanka geçirtme Enes.
Aa.
Oh.
Ya kaleci topunu aldı. Ha senin kaleciymiş. Ya bizim kalecimiz daha da.
Barella.
Hayır hayır hayır.
Could go all the way here.
Ah işte budur. Ya gene kaptılar.
Supply. Fenerbahce.
Enes kanka hadi biz de kapalım.
Oh, just too much on that. Now it's Mohamed Salah.
Kanka dikkat et Enes. Enes.
Aa.
Oh.
Oh, he's managed to get it all wrong. Well, there are a few pockets of space that are being exploited.
Kanka Muhammed Salah.
They need filling and fast.
Maç beraber bitecek gibi sanki.
Uzatmaya gidiyor ya.
Making another change here.
He uzatma açık mı sen? Açmış mıydın?
So, time for a potential game changer.
Galiba açık.
Evet. Maç şu an beraber etti ama inşallah uzatmalar açık, açıktır.
We will be back for extra time. Well, we can only hope we get
Arkadaşlar bin dört yüz elli puan ben, bin on puan Enes.
provided fatigue doesn't begin to play a part.
Vay ben bin onla sen beni geçtin.
Evet.
All square.
Kanka evet uzatmalar var.
We will be back for extra time.
Tamam o zaman. Hadi uzatmadan alacağız.
Enes uzatmalarda şunları döşüyor muyuz?
De deşiyoruz onları.
Tut şunun ucunu döşeyelim Enes abi.
Fenerbahce.
Kanka şimdi Barella, Barella.
He's going
Vur!
Ya kaleci güzel tuttu.
Kanka vallahi kaleci harbiden güzel tuttu. Hadi. Kanka önde basalım önde.
De Bruyne. Alexander Arnold.
Hadi hadi hadi. Enes at kanka, at pasını. Enes süpersin oğlum. Süpersin Enes.
Aa yine yine kaleci güzel attı ya.
Hayır ya.
Skims one in.
Çevirdim. Kanka baskı yap.
Müdahale.
Fenerbahce.
Aa.
Ya Allah kahretsin seni be.
<laughs> Faul yaptın ama.
Kanka kapacağım şimdi, kapacağım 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 hadi.
Ski.
Gir araya Enes, solu tut kanka, solu tut bak.
That's positional utilisation of space.
İçerisi bomboş. Yemeyelim gol. Allah yersek gideriz.
Yine oyun gene kastı.
It's loose now, they won't get it back.
Kalecimiz tuttu.
Tennis.
At bana sol kanada, sol kanada.
Ya yine oyun kasıyor ya. Ya yine kaptılar.
Alexander Arnold gets over and intercepts.
Oyun yine kasmaya başladı.
Kanka valla. At bana kanka, bir daha at. Tamam.
Dybala
Ha.
O da olur.
move up a gear here.
Gidiyorum Enes. Gidiyorum. Dybala. Dybala. Paulo Dybala.
Ya kaçırdın.
Oo!
A real chance missed. That could well chances like that.
Kanka güzeldi ama.
Güzel ama kaçırdın işte. <laughs>
Evet. Alır mıyız? Bas kanka. Ah be. Hadi abi, hadi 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 hadi. Kaptım. Messi.
Ya.
Oo! Kaleci ya.
Kalecinin
Should have put that away.
Enes yeneceğiz yeneceğiz hadi.
Get there.
İnşallah yeneceğiz. Ya bu rakibin kalecisi çok güçlü ya.
Yanıma gel, yanıma.
Hadi yana geleyim.
Messi goes short.
Heh.
At bana, at. Pas at. Kanka vur.
He's got the shot away.
Ya atamadım ya.
Oo!
Atacağım, atacağım zannettim.
Point of extra time.
Maç beraber bit bitti. Yoksa.
İkinci, ikinci devre daha var Enes.
Ha tamam.
Attritional affair that has reduced both teams to near standstill.
Ben maç bitti zannettim ha. Bir yere daha varmış.
The saying goes,
Evet, bir yarı daha var, sonra penaltılar.
in this game, that is the question.
Aa penaltılar. O zaman bu video, benim video bayağı sürecek o zaman.
The collective tank.
Kanka valla bakacağız artık. Şu an gol olmazsa yine.
And David,
Ya faul saldı sana gene ya.
the ref's been lenient here.
Ya kanka başlayacağım bu hakemin kel kafasına ya. Gel coş.
Ne?
Babana koş.
O ne, o ne demek ya?
Kanka kapalı.
Promising, but the final ball is just not quite right.
Enes at. Enes koş oğlum.
He's seen the run.
Aha!
Enes atma, atmadan gelme Enes.
Aha!
Enes at onu. Enes.
Ya kaçırdım.
Oo!
A real chance and a real let-off.
Kaçırdım.
Kanka o
Get
Vallahi Mbappe ile geliyordum.
kaçmazdı.
really wanted to do it in style.
Evet. Enes çok net bir pozisyonu kaçırdı.
Yine.
Tamam, sıkıntı yok, hadi devam, süre var.
Gvardiol
Kanka yüz yirmiye kadar oynanacak. Olmazsa penaltılar.
gets away from his opponents.
Oha!
Kanka hadi.
Ya.
That is as far as they're going to go.
Ama nasıl vurdum öyle?
Evet. <laughs> Havadan pas attın ha.
Ya pompaya pompa Enes.
Ha.
Kanka kaptım onu. Ka- at bana Enes. Kanka ayağım. Hayır.
Ya yine rakip.
Aa, kaptırdık.
Ya yine rakip aldı.
Lewandowski.
Ben de aldım.
Che get it back again.
Hadi. Enes dikkat et kanka. Çok tehlikeli geldiler Enes.
Evet evet.
Vallahi çok tehlikeli. Çok tehlikeli geldiler kanka.
Vallahi öyle.
İçeri, içeri kapat.
Running to get into areas of possibility.
Yemeyelim.
Aha.
Kanka uzaklaştır top gelirse.
Up in again.
Orta geldi Enes.
There's the shot!
Oo.
Oha.
Not quite.
Adam uzağa vurdu la.
Well, the referee's and has booked him for the
Kanka sarı kart.
Sarı kart mı yedik biz şimdi?
original offence.
Evet, Gvardiol.
There's some activity down on the touchline.
Dik kanka ileriye doğru dik.
Change. Mbappe getting the call here in what can be interpreted as a show of intent.
Enes son dört dakika.
Well, it's going to make for a fight again, Peter.
Hadi bakalım inşallah.
Let's hope he's got enough time to, to make the impact he wants.
Oğlum bir türlü atamıyoruz ki ya.
Kanka iki ikide tıkandı maç. Enes dikkat kanka, dikkat, içeriye geç. Çabuk al, çabuk al.
Ya.
Tamam tamam.
Sides might have to settle for here, although there's still a chance
Tamam. Bizde kanka.
Ha neyse en azından bizde ha.
for one last fling. To
Enes!
Ha.
Oo! Kanka o neydi?
lofted upfield.
Enes'ten iyi pas.
Wonder if that's it now, but there may be
Abi.
Ya.
another opportunity, Peter, for a late
Hadi oğlum Enes, aferin lan.
Barella!
Hayır ya! Son dakika atıyorduk Enes.
No way.
Ya.
Penaltılar.
Şimdi penaltılar mı?
Inseparable.
Ya bir türlü atamadık ya.
Kanka ya.
That's
Kanka bin dört yüz altmış dörde bin yetmiş bir bitmiş puanlar.
under the pressure.
Evet.
Fatigue is not the norm.
Uzatmalar sonrası.
Enes penaltıları benim dediğim köşeye doğru atla.
And strong mind.
Tamam mı?
He, tamam.
Ve at. Benim dediğim sol köşe, sağ köşe. Şimdi ilk kim vuruyor?
Oo, penaltılar.
Messi first.
Ben vuruyorum. Enes atacağım kanka hadi.
Tamam. Atarsın hadi.
Geliyoruz. Ooo, ve gol!
İşte budur. Attık.
Brilliantly done. Never took
İşte bu da attık.
Attım.
the keeper either.
Süper.
Helal olsun kanka.
Enes kim?
Perhaps you would pick for this
E, ben tutacağım. İnşallah tutarım. Geliyor.
Coolly down.
Hayır ya.
Ay.
Yedik.
He just did what he was
O ya o rakip ya bizden değil.
Kanka sen at, Enes sen atacaksın. Sol köşeye kanka. Sol köşeye. Hadi Enes.
Hadi. Ya kaleci tuttu.
Kanka ortaya vurdun ama ya.
Your mind could have been a problem Mohamed Salah.
Kanka sağa doğru atla, sağ. Sağa doğru Enes.
Ha, işte budur.
İşte böyle. Enes tuttu.
Vay, tuttum evet. Analogla yapıyormuşuz galiba.
Mbappe
Analogla evet Enes. Analogla zaten e, R bire basıp R bire basıp atarken de öyle yap Enes. R bire basarak at.
Aha. V bir.
Geliyorum Enes.
Keeper's
Güzel. iki bir.
Gol!
looks like he's done it a thousand times. Never looked like missing.
Enes tutacağım hadi.
So the captain steps up.
Aha. Kaleci. Kaleci Melih'de şu an. Aa, tutamadın.
And now it's down. Made the keeper commit.
Kanka iki iki. Enes R bire basılı tut, yön ver analogla.
And stepping up, the skipper.
İçinden gelen yere vur. R bire basılı tutarak yap ama. Hadi Enes.
Gol.
Yes!
İşte budur.
That penalty.
Sebastian Szymanski'yle attım galiba.
<laughs> Yok kanka Mateus. Enes tut hadi.
Ha, Mateus muydu?
Hadi. Hadi Enes. Hadi Enes.
Ya tutamadım anasını satayım ya.
Hayır.
Himself. Three
Kan sıkıntı yok. En azından attım. Enes ben vuruyorum.
comes forward for the fifth of five.
Evet. Durum beraber şu an üç üç.
Oh, what a save!
Aa.
He was so focused.
Kanka kaçırdım.
Fantastic save. Casillas keep this out.
Tutmam lazım.
This is match point.
Yine kaçırdın.
Kaybe...
And
Aa, aa, kaybettik.
so after a grueling game that went all the way,
Vallahi maçı kaybettik ama. Neyse ama güzel bölüm oldu.
Arkadaşlar süperdi. Penaltılara kadar gittik ya.
and they are heartbroken.
Evet. Gerçekten öyle ya.
Commiserations. The day
Neyse video burada bitsin.
Neyse arkadaşlar, daha fazla e, eFootball iki bin dörtte e, bir vs bir kapışmalara gelmişsiniz.
heartbreak. Part of the game that we find irresistible.
Bir önceki e, bir vs bir kapışma izlemediyseniz sağ olsun izleyin arkadaşlar.
Total emotional despair.
E, bu arada benim kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Remains for me is to thank Jim Beglin.
Bu moddan e, daha çok bu videoda çok beğenirseniz bir bölüm daha çekeriz.
That's it from us tonight. A very good evening to one and all.
Kendinize iyi bakın. Bir sonraki eFootball iki bin yirmi dört videolarında görüşmek üzere.